Tekrar kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ölçüsüyle ve şerbetiyle tam tutan çok güzel bir şekerpare tarifim var. Gelin hep beraber yapımına geçelim. Öncelikle şerbetimizi yaparak işimize başlıyoruz. 4 su bardağı şekerim var. Ben 4,5 su bardağı da su ilave ettim arkadaşlar. Ben birebir yapmıyorum. Suyunu çok az daha fazla koyuyorum. Daha güzel tutuyor şerbetin kıvamı. Ve ben bol şerbeti sevdiğim için birazcık şerbetini bol yapıyorum. Altını açtık. Şöyle birazcık karıştırıyoruz şerbetimizi. Kaynaması için bekliyoruz. Kaynadıktan sonra bir tatlı kaşığı limon suyum var. Onu da ilave ettim. Ve 15-20 dakika kadar böyle kaynatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Şimdi hamurumuza geçelim. 180 gram yumuşak tereyağım var. Ben tereyağı kullandım. 1 su bardağı pudra şekerim var. Üzerine onu ilave ettim. 2 tane yumurtam var. Birinin sarısını üzeri için ayırdım. 2 yemek kaşığı Hindistan cevizim var. Siz koymayabilirsiniz ama çok güzel bir kıyırlık veriyor. 4 yemek kaşığı da irmiğim var. Onu da ilave ediyorum. Ve şöyle yumuşak olan margarinimi bütün malzemelerle güzelce karıştırıyorum. Bakın şöyle yumuşak bir kıvam oldu. Margarin zaten yumuşak olduğu için. Şimdi unumuzu arkadaşlar kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz. Her zaman dediğim gibi yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne, ununuzun kalitesine göre değişecektir bu. Üzerine de bir tane kabartma tozunu ilave ediyorum ve yoğurmaya başlıyorum. Şöyle biraz yoğurduktan sonra geri kalan unumuzu da yavaş yavaş ilave edeceğim. Şimdi geri kalan kısmının birazını daha ilave ettim. Tekrar yoğuruyorum. Kıvamına bakacağım. Unun miktarını size söyleyeceğim ben. Toplam arkadaşlar 3,5 su bardağı un kullandım. Bakın şöyle yumuşak, ele yapışmayacak güzel bir hamur olacak. Şimdi bu hamurlarımızdan ceviz büyüklüğünde ben elime alıyorum. Ve şöyle oval biçimde şekil vermeye çalışıyorum. Kenarlarını birazcık sivriltiyorum ki şöyle güzel bir şekil olsun. Bakın şöyle olacak arkadaşlar.
Böyle bir şekil olacak. Ve diğer hamurlarımı da aynı bu şekilde yaparak bitiriyorum. Bu arada fırınımı da 180 dereceye alt üst fırınımı ısıtıyorum. Ve üzerine ayırdığımız yumurta sarımızı bir fırça yardımıyla şöyle güzelce her yerine sürüyoruz. Ve çatalın arka kısmıyla ben şöyle şekiller veriyorum. Ve fırınımıza şimdi şekerparelerimizi gönderiyoruz. Hemen hemen 30-35 dakika sonra çıkardım. Bakın şöyle altını üstünü göstereyim. Çok güzel bir şekilde pişti. Bir 5 dakika kadar soğudu arkadaşlar. Ilık olan şerbetimizi üzerine şöyle tek tek şekerparelerimizin üzerine gezdiriyoruz. Tam şerbetini çeksin diye. Ben şöyle ters çevirdim arkadaşlar. Üstünü de güzelce çekmesi için. Ve tekrar onların da üstlerine kalan şerbetimizin hepsini döküyoruz. Ve şekerparelerimizi tekrar düz biçimde çeviriyoruz. Ve üzerini ben fıstıkla süsledim. Siz Hindistan ceviziyle, cevizle, fıstıkla istediğiniz herhangi bir şeyle süsleyebilirsiniz. Ve hemen hemen 2 saat sonra şerbetini çektikten sonraki hali arkadaşlar. Şöyle servis tabağına alıyorum. Ve içini şimdi sizlere keserek göstermek istiyorum. Bakın ne kadar kolay kesildi. Çünkü şerbetini çok güzel bir şekilde çekti arkadaşlar. İçi yumuşacık. Ama kesinlikle lapa değil ya da çok yumuşak böyle vıcık vıcık olmadı içi. Şöyle sizlere de göstereyim ve tadına bakayım. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Oldukça lezzetli bir tarif oldu. Yapıp deneyeceklere şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmayın. Arkadaşlarınızla da videolarımı paylaşabilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki değişik, pratik ve çok güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.